Hepinize merhabalar. Ben Duygu Köseoğlu ve benim çok garip alışkanlıklarım var. Mesela, mesela şey, her gün su içiyorum. Bu videoda insanların garip alışkanlıkları ama dikkat edin, hani sizi uyarıyorum. Gerçekten çok garip alışkanlıklarını izleyeceğiz ama umarım dayanabiliriz. Yani gerçekten umarım dayanabiliriz çünkü bu çok zor yani. Evet, Natasha ile başlıyorum.
My name is Natasha. I'm forty years old, and I'm addicted to eating clay masks.
kırk yaşında Natasha ve garip bağımlılığı var. O da toz maske yemek. Toz maske yiyor ya. Toz...
Taste wonderful, like wet rocks, and it always comforts me.
Taş gibi diyor tadı ve çok hoşuma gidiyor diyor.
The clay mask that I eat starts off in a very fine powder, sort of like when you get sand in your mouth.
She first mentioned it to me, I
Bir dakika, bir dakika. Yani böyle pudra gibi olması çok hoşuma gidiyor ama bu en iğrenç hislerden bir tanesi ağızda böyle toz bir şey olması falan. Bu da erkek arkadaşıymış.
a joke at first, like.
İlk başta şaka yapıyor zannetmiş. Ya insan bir hamburger yer, bir pizza yer, bir şey yer. Toz maske yemek nedir ya?
Natasha has been addicted to eating clay face mask for seven years.
yedi yıldır mı yiyor? yedi yıldır bunu yiyor.
That she consumes up to a jar a day and even replaces meals with it.
Günde bir kavanoz yiyor, bazen yemek niyetine de yediği oluyormuş.
And savor that flavor of that earthiness.
My name is Mark, I'm twenty years old,
yirmi yaşında
and I'm in a relationship with fifteen inflatable animals.
ve şişme hayvanlarla bir ilişkisi varmış.
Inflatables began six years ago when he purchased a whale for his
altı yıl önce başlamış bu olay. Bundan bende de vardı bu arada.
Since then, pledged
Kendimi çok kötü hissetmeye başladım şu an.
to his inflatable family. Mark first turned to inflatables for love and affection when he was fourteen years old.
My mother really wasn't there for me when I was a child.
When I first found out about Mark's inflatables, um, I thought that's strange, or how can you be into something that's not
Ama şöyle bir arkadaşınız olsun istemez miydiniz? Ben isterdim böyle bir arkadaşım olsun gerçekten. Ya ciddi ciddi bunlarla arkadaş yani.
Creatures I have to hang out with in my life. I'll eat with them. Wait, want my food? You get your own. Watch T V together.
Onlarla yemek yiyip beraber televizyon izliyor.
I bathe my inflatables. It's mature.
Yıkıyor onları bir de şu an.
I do take my inflatables out swimming.
<laughs> Teresa kırk dört yaşında
My name's Teresa. I'm forty-four years old. I live in Bedford, Virginia. Pretty day today.
ve
And I'm addicted to eating rocks.
taş yemeye bağımlı. Aa, taş yiyor. Kıtır kıtır yiyor taşları.
I would be able to function eat some quantity of rock.
Taşları kıtır kıtır yiyor, dayanamayacağım.
Hooked on them.
Aa, şeker yer gibi taş yiyor şu an.
Now Teresa can't go more than a few hours.
Dişlerim sızladı. Vallahi dişlerim sızladı bunu çiğnerken.
The grittiness of it and the earthy taste. I actually like how it feels on my teeth when I'm crunching them up.
Toprak tadı diyor.
My name is Gloria. I'm twenty-eight years old, and my addiction is bleach.
yirmi yedi yaşında ve benim bağımlım bleach diyor. Bir dakika, bu ama kimyasal bir şey.
I love bleach a lot. I ain't gonna say I love it. I consider myself a germaphobe.
Çamaşır suyuymuş.
I'm not afraid of dirt.
Çamaşır suyu.
I'm not afraid of germs. I just like the feel of
Bunu yemiyor değil mi? Ha, tamam. Sadece
Every day, Gloria cleans her house top to bottom.
evini çamaşır suyuyla temizlemeye bağımlıymış.
She goes through more than three hundred gallons every year.
Ya bu az abartı olurdu zaten yani.
Bleach has ruined her clothes and damaged furniture, but Gloria refuses to stop cleaning with it.
Kıyafetlerini ve eşyalarına zarar veriyor diyor ama bunu yapmaktan duramıyor diyor.
I morning I wipe down, my stairwell down, cleaning the bathroom with it, my toilets, my sink, the tub, and the there's been times where I walked in the house and bleach, the bleach smell just slapped me in the face.
Yapmadan duramıyor diyor. Her şeyi çamaşır suyuyla siliyor. Her yere çamaşır suyu.
Gloria's addiction to bleach began seven years ago while she was pregnant with.
Her yer çamaşır suyu kokuyor diyor arkadaşı.
Just because I was and they'll go away.
Ellerini de onunla yıkıyor artık. Bir dakika, yiyemezsin onu, ölürsün.
But Gloria's bleach addiction didn't go away.
Bir adım öteye gitmiş.
Every morning, Gloria to her bathwater.
Her gün banyo suyu olarak çamaşır suyu kullanıyormuş.
Or a bath, I have to use bleach. I have to use it.
Onu kullanmak zorundayım diyor.
I first run the water, then I take the bleach and I pour it in the tub. It's not a certain amount that I use. I just pour until I feel like it's enough. When I stay too long, my eyes have burned and my skin have tingled.
forty-seven years old.
Nathaniel.
In a serious relationship with my
Arabasıyla ilişkisi varmış.
Morning, baby. What a handsome man.
Nathaniel is in a committed relationship with a car that he's named Chase. He met Chase in a resale lot about five years ago.
Love you, baby.
Teresa's favorite type of rock is a mixture of several minerals, including granite. She uses a hammer to break them up into bites.
Granitli olanları özellikle seviyormuş galiba.
Um, it's not as hard to swallow. I would normally take a piece like this and normally just put it in my mouth or
Genelde böyle tek halde alırım diyor. Ağzıma alırım şimdi, yapma. Yapma.
bite on it, or just put the whole piece in my mouth and,
Ya da tamamını ağzıma atarım diyor.
and get the earthy taste off of it.
Ve o topraksı tadı alırım diyor. Kırma. Dayanamıyorum. Minecraft'a bağımlıyım diyor. <laughs> yedi yaşındayım ama yedi yıl önce başladım Minecraft'a diyor. <laughs>
Real life, you get better in game. I think it's working.
<laughs> Çok iyi ya.
Oh shit. I don't see how being addicted to Minecraft is actually a bad thing. Two beautiful children, and I'm addicted to drinking paint. As it's going down your throat, it feels very nice and warm, almost like a thicker version of warm milk.
Boya içmeye bağımlı.
But obviously it's got that very strong chemical taste to it, which is perfect for me.
Biraz sıcak süt gibi. Ama çok güçlü bir tadı var ve benim için çok iyi diyor. <laughs>
First
Yo yo yo, bunu, bunu izlemek istemiyorum. Hayır. <laughs> Bunun devamını görmek istemiyorum gerçekten. Arabaya neler yaptığını görmek istemiyorum. Hayır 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 hayır.
Nathaniel's relationship with Chase goes beyond dates and presents.
İsim koymuş arabasına ve
Times when we get sexual.
direksiyonunu elliyor şimdi.
You pay me.
<laughs> Anladım ya. Çok ilginç yani. Gerçekten aşırı aşırı ilginçti yani. O zaman bilmiyorum, benim de çok değişik bir bağımlılığım var. Tam yirmi üç yıldır su içiyorum. Gerçekten benim bağımlılığım bu. İnsanlar nasıl bazen sevmiyorlar anlamıyorum. İçmeyi unutuyorlar falan. Öyle yani bayağı garipti açıkçası. Bayağı bayağı garipti yani. Kelimenin karşılığını veren bir şekilde garipti. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım e, <laughs> eğlenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basmayı ve garip bir bağımlılık şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.